Arkadaşlar merhaba. Bugün Bursa'nın Otosansit bölgesinde 15. bloktayız. 15. blok RDS Otomotiv'deyiz. RDS'nin açılımı Renault Dacia Servis demek. Yani burada sadece Renault ve Dacia araçlara hizmet veriliyor. Durmuş Usta ve Yaşar Ustamız var burada. Yaşar Ustamız kendini 32 sene Renault'un elektrik bölümünde hizmet vermiş bir abimiz açıkçası. Kendileriyle biz önceden tanıştık. Sizleri de şimdi onlarla bir tanıştıralım. Durmuş Ustam kolay gelsin.
Sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Mikrofonu önceden bağladık. Şimdi şöyle takipçilerimize anlatacağımız birkaç şey var.
Evet.
Renault'da hangi arızaları çözebiliyorsunuz?
Genelde piyasanın yapamadıklarını genelde bizim tecrübemizden kaynaklı yapılmayan işleri yapmakla yükümlü.
Çözülmeyen arızaları çözüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen. Çözüm.
Mekanik onarım, bakım onarım, şanzıman, özellikle Renault'un EDC şanzıman biliyorsunuz ki problemsiz bir şanzıman olsa da beyin kısımları ve bunların iç tarafları biraz daha problemli açıkçası.
Şanzıman.
Bunların iç onarımlarını, bilye değişimlerini, şanzıman değişmeden revizyon işlemlerini burada güvenle yaptırabilirsiniz. Durmuş ustamızdan ve Yaşar ustamızdan aldığımız bir iskontomuz var bizim. Bizi takip edip de yağ, yağ filtresi, hava, polen, mazot filtresi değişimlerinde kendilerinden işlemler bittikten sonra fiyat alın, işlemler bitsin biz bunları takip ediyoruz deyin. Size %10 iskonto aldık.
Evet.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. En azından böyle duayen ustaları sizlere tanıtmaya devam edeceğiz biz.
Ne demek?
Bursa genelinde geziyoruz, Türkiye'nin her yerinde gezmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.